Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. TYT 2024 kampına Karekök Yayınları TYT 1. kitabıyla Köşe Taşı 7 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Köşe Taşı 7 bize bugün ne öğretecekmiş? Doğal sayılardaki bölme algoritmasını kavrar ve yazar. Yani bakkal bölmesini öğreneceğiz arkadaşlar bu soruda. Gerçek bir bölme işlemi nasıl yapılır ve bazı sorularda hata yapılabilecek noktalar var. Şu bakkal bölmelerinde mesela şu sıfırları bazen yazmayı unutuyoruz. Köşe taşı 7'den sonra, bu videodan sonra böyle bir sıkıntımız kalmayacak. İlk sorumuza geçiyoruz. Aynı zamanda bizim ilk sorumuz konu anlatım sorumuz arkadaşlar. Burada konu anlatımı da yapacağız. AB, AB, AB 6 basamaklı sayısı AB 2 basamaklı sayısına bölündüğünde bölüm ile kalanın toplamı nedir diyor. Şimdi öncelikle bölünen, bölünen, bölen, bölüm. Burası da kalandır arkadaşlar. Bölünen, bu bölen zaten bakın adı üstünde bölen. Bu bölüm, bu da artık bölünemeyen sayı kalan. Yani bölüm ile kalan diyor. Şu ikisini istiyor. Şimdi bakkal bölmesini nasıl yapıyoruz? AB, AB, AB sayısını AB'ye böleceğiz. Geliyoruz. A'nın içinde AB var mı? Hayır. Hop yanındakine geliyoruz. B'nin içinde, daha doğrusu AB'nin içinde AB kaç tane var? Bir tane. Bir tane AB yazıyoruz. 0, 0 dedik. Buradan sonrası önemli. Yıldızımızı attık. Buradan bir aşağı A indirdik. A'nın içinde AB olmadığı için buraya bir 0 yazdık. Daha sonra aşağı B indirdik. AB'nin içinde AB bir tane olduğu için bir tane AB dedik. 0 dedik. Daha sonra bu A'yı aşağı indirdik. A'nın içinde AB olmadığı için tekrar bir 0 yazdık buraya. Daha sonra mecburen B'yi de indirince AB'nin içinde AB bir tane olduğu için kalanı 0 olan bir işlem bulduk. Bölüm ile kalan diyordu. Bölüm 10.101, kalan 0 olduğu için cevap 10.101. Şimdi bunu da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kısaca yine özet geçiyorum sadece şurayı. Bölme işlemine başladık. Soldan başlıyoruz. A'nın içinde AB var mı? Hayır. Hop yanındakine geçtik. Buradayken 0 yazmayı zaten başa 0 istediğin kadar yaz. Hiçbir anlamı yok sıfırın. AB'nin içinde AB bir tane olduğu için AB dedik. Yıldızdan sonra zorlaşıyor.
A'yı aşağı indirdik sadece. Bunu diğer sorularda zaten yaparken göreceksiniz arkadaşlar. Bunu yine tekrar edelim. B'yi de aşağı indirdik. A'nın içinde AB olmadığı için bir 0 yazdık. AB'de 1 oldu. Aynı işlem burada da uyguladık. Bölümü 10.101 olarak bulduk. Kolay bir konu ama hata yapılıyor. Geçmişte de yapıldı. Şimdi de yapılıyor. Hata yapılabilen bir konu bu bakkal bölmesi. Şimdi birinci soruda demiş ki AB AB 4 basamaklı sayısının AB 2 basamaklı sayısına bölümünden elde edilen bölüm ile kalan. Aynı birinci sorunun pekiştirme sorusu. Hemen başlıyoruz bakkal bölmesine. AB AB dedik. AB'ye böleceğiz. A'da AB var mı? Hayır. Hop yana geç. AB'de AB bir tane. 1 AB çarptık 0 0. A'yı aşağı indirdik. A'nın içinde AB olmadığı için buraya bir 0 yazacaksın. Bu 0 unutursan soru gider. Hop B'yi aşağı indirdik. AB'nin içinde AB bir tane olduğu için bir kere AB AB'dir. Kalan 0 bölüm ile kalanın toplamı soruyor 101. Cevap Ceyhan. Bu sıfırı unutmayacağız arkadaşlar. Bu konunun da en önemli kısmı şu sıfır olayı. Bunda bu yoksa buraya sıfırı mecburen yazacaksın. İkinci soru A, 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 A 5 basamaklı sayısının A, A 2 basamaklı sayısına bölündüğünde elde edilen bölüm ile kalanın toplamı diyor. Başlayalım. Aynı öğrendiğimiz gibi bizden ekstra hiçbir şey istemiyor arkadaşlar. Ne öğrendiysen o. A'nın içinde AA olmadığı için bir yana geçiyorum. AA'nın içinde AA bir tane var. Çarpıyorum, çıkarıyorum. <clears throat> Pardon. Bir A aşağı indirdim. A'nın içinde AA olamaz. Bir 0 yazdım. Bir A aşağı indirdim. Bir tane var dedik. Kalan 0. Şimdi A'yı aşağı indirdim. A'nın içinde AA olmadığı için şuraya bir 0 yazdım. Bu sıfırı da kesinlikle unutmuyoruz. Bölüm ile kalan diyor 1010 artı kalan da A idi. Cevap E seçeneği. Bakın sondaki sıfırı da kesinlikle unutmuyoruz. Sondaki sıfırı neye koyduk? A'yı aşağı indirdik. A'nın içinde AA olmadığı için bir tane sıfır yazdık. Üçüncü soru. Yukarıdaki bölme işlemine göre bölüm ile hep bölüm ile kalanı sormuş. Şimdi onu isterseniz şuraya ben bir yazayım.
ABA dedik. A, B. A'nın içinde yok. AB'nin içinde bir tane dedik. Zaten başlangıcımız kolay. 0 dedik. 0'ı aşağı indirdik. 0'ın içinde AB var mı? Yok. Bir 0 yazdık. A'yı aşağı indirdik. 0A demek A demek aslında. A'nın içinde AB var mı? Hayır. Bir 0 daha yazdık. Ne zaman ki bir yani içinde olana kadar o 0 devam edecek. Mesela örneğin burada bir 0 olsaydı ama B'nin ne olduğunu bilmiyorduk. Artık bundan sonra iki basamaklı olduğu için olmuş varsayacağız. Çünkü B'ler aynı. AB'nin içinde AB bir tane var. Bir kere AB. AB. A'yı aşağı indirdik. A'nın içinde AB var mı? Hayır. Bu sıfırı kesinlikle unutmuyorsun. Bölüm ile kalan diyor. Ne bu? 10.010 artı A. 10.010 artı A. Cevap Adana. Dördüncü ve bu konuyla alakalı son soru. Bu biraz karışık bir soru. Yavaş yavaş irdeleye irdeleye yapacağız. Şimdi bana bir bölme işlemi vermiş. X, Y demiş. X artı Y'yi vermiş bana. C eksi B farkını soruyor. C eksi B. Şimdi diyorum ya benden, matematik benden ekstra bir şey istemiyor. Ben ne biliyorsam oradan ilerleyeyim. Aşağı alıyorum. AB, AB, AC bölü AB. Aynı mantık bir kere var. A'yı aşağı indir, bir sıfır koy. B'yi aşağı indir, bir kere var. AB 0. A'yı aşağı indirdik. A'nın içinde AB var mı? Yok. Hayır. 0. C'yi aşağı indirdik. Şimdi acaba AC'nin içinde AB var mı? Yani örneğin AC belki 21, AB belki de 23. 21'in içinde 23 olmaz. Olup olmadığını nereden anlayacağız? Bakın X artı Y demiş. 10.106. Yani 5 basamaklı bir sayı. Burada da 4 basamaklı bir sayı var. Yani şunla şunun toplamının 5 basamaklı olabilmesi için buranın da böyle çok yüksek bir sayı olması lazım. Yani 9000 falan ya da 10.000 tarzı. Kalan sayı öyle büyük bir sayı olamayacağı için demek ki AC'nin içinde AB bir tane var. Şimdi bazılarınız diyecek ki belki iki tane var. Ya bakın A'lar ortak. Şöyle düşünün. AC'yi 17, AB'yi 11 olarak düşün. Örneğin. Ya da AC'yi 34, AB'yi 32 olarak düşün. Her zaman bir tane olur içinde. Bunu da yazdık. Bir kere AB, AB.
C daha büyük olduğu için şurası C eksi B oldu. Aslında benden isteneni bulduk. C eksi B, ama C eksi B kaç? X artı Y 10.106. 10.101'i burada. O zaman 5'i de buradadır deriz. Cevap Edirne seçeneği arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.